Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde eşbütünleşme testlerine başlayacağız yavaş yavaş. İlk olarak da Engle Granger eşbütünleşme testiyle başlayacağız. Ama aslında eşbütünleşme testlerini geçmeden önce, daha doğrusu Engle Granger'e geçmeden önce biraz bu sürecin nasıl ortaya çıktığı üzerine konuşalım. Çünkü burası önemli. Bir önceki videoda hatırlarsanız biz serilerin durağanlığını araştırmıştık. Yalnız serilerin durağanlığına baktığınızda şöyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Eğer seri durağan ise zaten geleneksel yöntemleri kullanabiliyorsunuz. Yani I sıfır olduğunda, seride birim kök içermediğinde gidip en küçük kareler yöntemini yapabiliyorsunuz. Fakat seriler durağan olmadığında en küçük kareleri yapabiliyor musunuz? Burada şöyle bir durum var. Seriler durağan değilse en küçük kareler testini, metodunu kullanmak doğru olmuyor. Çünkü bu durumda ilişkiler istatistiksel olarak anlamlı olabilir ama bu gerçekte var olmayan bir ilişkiyi gösterebilir. Yani gerçekte aslında öyle bir ilişki yoktur ama istatistiksel olarak anlamlı sonuçlar bulabilirsiniz. Sırf bu durağanlık olmadığı için. Örneğin mesela bununla ilgili genellikle verilen bir örnek var. İşte yıllık yağış miktarıyla işte yıllık eğitim. Bunların bir trend içerdiğini düşünün. Her ikisinde belirli düzeylerde olduğunu düşünün. Bunlar arasında bir ilişki bulabilirsiniz. Durağan olmayan serilerdir. Ancak bu ilişki her defasında da aynı olmaz. Bunlar arasında gerçekte böyle bir ilişki yoktur. Ama istatistiksel olarak siz burada bir anlamlı bir ilişki bulabilirsiniz. Bu da bizim karşımıza artık <clears throat> sahte regresyon kavramını çıkarıyor. Dolayısıyla <clears throat> seri durağan değilse, durağan olmayan bir seride en küçük kareler yapmak sahte regresyon sorununa yol açıyor. Uzun yıllar ekonometriciler, iktisatçılar durağan olmayan serilerle karşılaştıklarında bu serileri kullanmama yoluna, yani en küçük kareler yöntemine gitmeme yolunu tercih etmişlerdir. Ancak 1987 yılında Engle ve Granger bir test geliştiriyorlar ve bu test ile, hatta bu test sonucunda daha sonra 2003 yılında özür dilerim, Nobel ödülüne de layık görülüyorlar bu vatandaşlar. Ve durağan olmayan serileri modellemeye başlıyorlar. Aslında eşbütünleşme testlerinin ilk çıkış noktası bizim bahsettiğimiz Engle Granger modeli oluyor. Şimdi burada da benzer bir durumu anlattık. İşte iktisadi değişkenlere ait seriler durağan olmasalar bile bu serilerin durağan bir doğrusal kombinasyonun var olabileceğini, eğer varsa bunun da ekonometrik olarak belirlenebileceğini ileri sürüyor aslında eşbütünleşme testleri. Engle Granger da durağan olmayan bir seriyle bile analiz yapılabileceğini ifade ediyor.
Eğer durağan olmayan iki zaman seriniz var ve bunlar aynı dereceden entegre ise, ne demek istiyorum? Aynı dereceden durağan hale geliyorsa, işte birinci farkını aldığında durağan hale geliyorsa, bu durumda iki seri arasında bir eşbütünleşme ilişkisi olabilir ve aralarındaki regresyon da yanıltıcı olmayacağını ifade ediyor. Dolayısıyla bu eşbütünleşme ilişkisini ilk önce tespit etmemiz lazım artık. Şimdi eşbütünleşme <clears throat> yaklaşımının avantajı şu. Siz eğer durağan olmayan bir seriyle illaki en küçük kareler yapacaksanız serilerin farkını alıp en küçük kareler yaparsınız. Fark aldığınızda ise bir seriyi kaybedersiniz. Eşbütünleşme yaklaşımı uzun dönemde serilerin fark almaktan kaynaklanan bilgi kaybını ve çözümsüzlüğünü önleyen bir yaklaşım. Yani siz bir veriyi bile kaybetmeniz burada önem arz ediyor. Bunun önüne geçiyor. Bu anlamıyla Engle Granger yöntemi oldukça iyi bir yöntem <clears throat> olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki başlangıç açısından. Daha sonra geliştirilen birçok yöntem var. Buna dayanarak, bundan farklı olarak bunları tartışırız. Ama eşbütünleşmenin başlangıç noktasında 1987'deki Engle Granger yöntemi bizim için bir başlangıç noktası olarak elimizde almamız gereken bir test. Şimdi eşbütünleşme testinde iki seri arasında nedenselliği gerektiriyor. Kontegrasyon, eşbütünleşme iki seri arasında nedenselliği gerektiriyor. Fakat bu nedenselliğin yönünü, yani x'ten y'ye mi, y'den x'e mi olduğu hakkında bir bilgi bize sunmuyor. Şimdi gelelim Engle Granger yaklaşımına. Şimdi Engle ve Granger değişkenler arasındaki uzun dönem denge ilişkisini aslında bir şekilde modellemeye çalışıyorlar. Burada modelde kullanılan tüm değişkenlerin hem y değişkeni olsun hem de x değişkeni olsun, bunların aynı mertebeden durağan olduğunu varsayıyorlar. Ve değişkenlerin farklı dereceden durağanlarsa Engle Granger yaklaşımında kullanılamayacağını ifade ediyorlar. Örneğin y değişkeni I0 iken x değişkeni I1 ise Engle Granger yöntemini kullanamıyorsunuz. Burada her iki değişkenin de aynı dereceden, birinci dereceden durağan olduğunu varsayıyoruz. I1 olduğunu varsayıyoruz. Yani birinci farkını aldığında durağan hale geldiğini varsayıyoruz. Şimdi bu iki değişkenin eşbütünleşmek olması hata teriminin durağan olmasına bağlı. Ne demek istiyorum? Şurada bir hata terimi var. Siz bu regresyonu yaptınız. Bu regresyonu yaptıktan sonra bir hata terimi elde ediyorsunuz. Eviews'te önceki videolardan hatırlarsınız Resid serisi vardı. Resid sizin yaptığınız son regresyonun hatalarını veren bir seri. İşte o serinin durağanlığına bakıyor. Eğer durağan ise, hata terimi durağan ise iki değişken arasında eş bütünleşme ilişkisi olduğu sonucuna varılıyor. Burası önemli. İki değişken durağan ise. Yalnız burada şöyle bir durum var.
Şunu belirtmem lazım aslında. Şimdi eşbütünleşme yaparken uzun dönem denge ilişkisinin vektörel olmadığını ifade edebiliriz. Yani x'lerle y'ler arasında eşbütünleşme her durumda vardır diyemeyiz. Burada tek yönlü elde ediliyor eşbütünleşme. Dolayısıyla değişkenlerden birinin bağımlı, yani aslında dışsal bir değişken, diğerinin ise bağımsız. Pardon, içsel bir değişken, diğerinin ise bağımsız, yani dışsal bir değişken olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada elde ettiğimiz ilişkiler tek yönlü ilişkiler. Dolayısıyla burada şunu da söyleyebilirim. Yani x'i bağımlı, y'yi bağımsız yaptığınızda da eşbütünleşme ilişkisine bakarsınız ki elde ettiğimiz sonuçlarda zaten bunu da göreceğiz biz. Dolayısıyla bu önem arz ediyor. Peki diyelim ki bu değişkenler eş bütünleşik değil. X ve Y. Eğer diyor Engle Granger bu değişkenler eş bütünleşik değillerse o zaman en küçük kareler yönteminden elde ettiğiniz sonuçlar anlamlı olsa bile, tekrar ediyorum, en küçük kareler yönteminden elde ettiğiniz istatistiksel sonuçlar anlamlı olsa bile kesinlikle ve kesinlikle elde ettiğiniz sonuçlar sahte regresyon içeriyor. Dolayısıyla eşbütünleşme ilişkisinin olmaması, uzun dönem denge ilişkisinin olmaması sahte regresyonun varlığını kanıtlıyor. Durağan olmayan serilerde. Şimdi gelelim burada Engle Granger yaklaşımının aşamalarına bakalım. Bunlar nasıl belirleniyor? Öncelikle her bir değişkenin durağanlık derecelerini birim kök testleri yardımıyla buluyorsunuz. Birinci aşama bu. Eğer iki değişken durağanlık derecesi aynı ise eşbütünleşme analizinin diğer adımına geçiliyor. İki değişkenin durağanlık dereceleri farklı ise iki değişkenin eşbütünleşik olmadığı sonucuna varılıyor. Yani biri I0, biri I1, o zaman eşbütünleşik değildir diyorsunuz. İki değişken düzey değerleriyle durağan ise test yapmaya gerek yoktur. Çünkü her iki değişkende durağan olduğu için siz gidip en küçük kareler gibi geleneksel ekonometrik yaklaşımlara başvurabiliyorsunuz. Gelelim burada ikinci maddeye. İki değişkenin aynı mertebeden durağan olduğu bulunduğunda, iki değişken aynı mertebeden durağan. O zaman eşbütünleştirici regresyon denklemi elde ediliyor. Bunu tahmin ediyorsunuz en küçük kareler ile. Bahsettiğimiz şuradaki denklemi en küçük karelerle tahmin ediyorsunuz. Daha sonra buradan kalıntıları elde ediyorsunuz. Şunları. Bunları elde ettikten sonra durağanlık testi yapıyorsunuz buna. Kalıntıları gösteren serinin durağan olması halinde ise iki değişkenin eşbütünleşik olduğu sonucuna varıyorsunuz.
Burada yokluk hipotezi seriler arasında uzun dönem denge ilişkisinin olmadığını, yani serilerin eşbütünleşik olmadığını sunuyor. Alternatif hipotez ise seriler arasında uzun dönem denge ilişkisi olduğunu, yani serilerin eşbütünleşik olduğunu sunuyor. Peki bu yöntemin, yani Engle Granger yaklaşımının zayıf yönleri neler? Birincisi, yöntem iki aşamaya sahip. İki aşamaya sahip olması da her bir aşamanın ayrı ayrı gözden geçirilmesinin gerekliliği. Yani ilk aşamada olan kalıntıların elde edilmesi aşamasında ortaya çıkabilecek olası bir hatanın ikinci aşamaya da yansıyacak olması. Bu bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. İkincisi, ikiden fazla değişken, 3 ya da daha fazla değişken olması durumunda bu değişkeni, bu yöntemi kullanamıyorsunuz. Engle Granger yöntemini. Dolayısıyla en fazla iki değişkenle, en fazla değil sadece iki değişkenle yapabiliyorsunuz. N adet değişken arasında sadece bir eşbütünleşme ilişkisi tanımlanmasına izin veriyor. Yani n değişken için n-1 adet eşbütünleşme ilişkisi olabilir. Dolayısıyla iki değişkeniniz varsa bir adet eşbütünleşme ilişkisi olduğunu varsayıyorsunuz. Yine dördüncü olarak uzun dönemde denge ilişkisinin hesaplanabilmesi için değişkenlerin bağımlı bağımsız diye sınıflandırılmasının gerekmesi söz konusu. Dolayısıyla burada hangi değişken bağımlı, hangisi bağımsız olacağını çok iyi belirlemek lazım. Küçük örnek olduğunda ise örnek büyüklüklerinde bir küçük örnek yanlılığı uygulamalı çalışmalarda ele alınan örnek büyüklüklerinde bir probleme neden olabiliyor. Dolayısıyla bunlar Engle Granger eşbütünleşme yönteminin zayıf yönleri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim. Şunu kapattım. Şurada bir örneğimiz var. 1984'ten 2016'ya kadar ithalat ve ihracat rakamları var. Bunların logaritmik değerlerini verdik. İlk önce bu serilerin durağan olup olmadığına bakacağız. Hızlı bir şekilde. Siz çalışmalarınızda tabii de farklı detaylara bakmanız gerekiyor mutlaka. Bir önceki videoda birim kökle nasıl yapılması gerektiğini anlatmıştık. Oradan izleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde şunların durağanlığına bakıyorum. View Unit Root testte işte ADF testi, level'da baktım. Maksimum lag 8, intercept olsun. Serinin birim kök içerdiğini düzeyde söyleyebiliyorum. Çünkü kritik değer, hesaplanan değer kritik değerden büyük olduğu için. Farkını aldım birinci dereceden. Seri hesaplanan değer kritik değerden küçük olduğu için seri durağan hale geldi. Dolayısıyla I1 özelliği sergilediğini söyleyebiliriz ihracat serisinin. İthalat serisine geliyorum. Aynı şekilde View, Unit Root Test. Düzeyde baktığımda yine bunlar Schwarz bilgi kriteri seçili vesaire. Bunların detaylarını bir önceki videoda tekrar söylüyorum, anlattık. Ona bakabilirsiniz. OK dediğimizde dikkat ederseniz hesaplanan istatistik test istatistiğinden büyük. Dolayısıyla seri yine düzeyde birim köklü. Farkını aldık. Seri Hesaplanan değer kritik değerden küçük olduğu için seri durağan hale geldi. Dolayısıyla her iki serinin de I1 olduğu sonucuna ulaştım. Şimdi gelelim. Burada fark etmiyor. IHR ya da CTRL'ye basarak ikisini seçtim. Sağ tıklayıp Open as Group diyerek birlikte açtım. Şimdi nasıl yapacağımıza bakacağız bu şeyi. Şimdi ikisini birlikte açtıktan sonra şunu yapacağım. View. Bakın Cointegration Test var şurada. Single Equation Cointegration Test. Bunu seçtim. Burada bir pencere çıktı karşıma. Burada Engle Granger metodunu seçtim. Bunu seçersem uzun dönem denklemin kalıntılarının durağanlığı için ADF uyguluyor. Eğer Phillips Qualers seçersem burada da uzun dönem denge denkleminin kalıntılarının durağanlığı için Phillips Perron birim kök testini uyguluyor. Şimdi biz Engle Granger yapalım. Schwarz bilgi kriteri burada yine aynı. Burada şu detayı belki vermem lazım. Bir önceki modelde siz hangi bilgi kriterini seçtiyseniz burada da aynı bilgi kriteriyle yola devam etmek zorundasınız. Yani bilgi kriterleri ben bir öncekinde Akaike'yi seçtim. Burada Schwarz'la devam ediyorum, olmaz. Maksimum Lag'i ben programa bıraktım. Onun belirlemesine izin verdim. Şurada bakın şurada sabitli model, trendli model veya kuadratik trend. Burada iki tane trend koyuyor. Şöyle bir T koyuyor. T'yi biliyorsunuz, trend seri boyunca işte 1984 burada başlangıç 1, 85, 2, 86, 2016'ya kadar geliyor. İşte 33 gözlem var diyelim. 1, 2, 3, 4, 5 nokta nokta 33'e kadar geliyor. Aynı şekilde kuadratik trend ise bu trendin karesini alıyor. Her yıl için. Ve ikisini modele dahil ediyor. Biz level olan modeli seçtik diyelim. Burada başka herhangi bir şeye dokunmuyoruz ve OK dedik. Şimdi bakın iki tane sonuç verdi bize. Burada verdiği sonuçlara baktığımda birincisinde bağımlı değişken ihracat, ikincisinde ise ithalat, her ikisini birlikte veriyor. Şimdi yokluk hipotezimiz seriler eşbütünleşik değildirdi. Uzun dönem denge denkleminin ise sabitli model olduğunu anlıyoruz zaten. Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi gelelim bağımlı değişkenin IHR olduğunu varsaydığımızda. Bunu varsaydığımızda test istatistiği bakın şurada ve prob değeri var. Prob değeri 0.05'ten küçük olduğu için yokluk hipotezini reddediyoruz. Dolayısıyla seri iki seri eşbütünleşiktir. İthalat serisinde de baktığınızda yine aynı şekilde eşbütünleşik olduğu sonucuna ulaşıyorsunuz. Dolayısıyla burada Her iki serinin de eş bütünleşik olduğunu ifade edebiliyoruz. Burada bağımlı değişken olarak ister ithalatı alın, ister ihracatı alın fark etmiyor. Serilerin her iki durumda da uzun dönem denge ilişkisine sahip olduğu, dolayısıyla her ikisinde eş bütünleşik olduğu sonucuna rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla Engle Granger eş bütünleşme testi bu şekilde yapılabiliyor. Bu derste de anlatacaklarımız bu kadar. Gelecek derste Johansen'i anlatmayı planlıyoruz. En kısa zamanda fırsat buldukça ben bu videoları çekiyorum. İlk fırsatta da onu da çekip sizlere sunmuş olacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Takip ettiğiniz için teşekkürler. Çok güzel yorumlar alıyoruz bu arada altta. Ben de ara ara bakıyorum. Bunlar bizi de motive ediyor. Bunlar için de ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Umarım bu serileri hızlı bir şekilde sürdürürüz ama zaman kısıtımız mevcut. O zaman kısıtı çerçevesinde olabildiğince video yüklemeye çalışıyoruz. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.